Size Kur'an-ı Kerim'le ilgili inanılmaz bir şey anlatacağım. Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası ile Hz. Musa Aleyhisselam'ın kıssası birbirine o kadar simetrik, o kadar ayna görüntüsü ki 40 yıl düşünseniz böyle birbirine ters giden bir hikaye yazamazsınız yani. Hz. Yusuf'un ailesinde babası ve erkek kardeşlerinden bahsedilirken Hz. Musa'nın annesi ve kız kardeşinden bahsediliyor. Hz. Musa'nın annesi yanımda kalırsa tehlikede olur diye çocuğu nehre bırakıyor. Hz. Yusuf'un babası giderse hayatı tehlikeye girer diye yanından ayrılmak istemiyor. Hz. Yusuf'un babası yıllarca oğlunu göremiyor. Hz. Musa'nın annesi çocuğu kendisi nehre bırakmasına rağmen saraya emzirmek için çağrılıyor ve yıllarca yanında kalıyor. Hz. Yusuf köyde büyüyor, saraya vezir oluyor. Hz. Musa aleyhisselam sarayda büyüyor, kaçıp bir köye yerleşmek zorunda kalıyor. Hz. Musa'nın ablası onu koruyor, kolluyor. Hz. Yusuf'un erkek kardeşleri ölsün diye onu çukura atıyorlar. Hz. Yusuf suçsuz yere hapse giriyor. Hz. Musa yanlışlıkla da olsa adam öldürmesine rağmen kaçıyor, hapse girmiyor. Hz. Musa Firavun'un en büyük düşmanı olurken Hz. Yusuf Firavun'un en yakın yardımcısı oluyor. Devleti teslim ediyor.